yirmi birinci bölüm.
Oo, arslanın yemek saati gelmiş geç ama tavşan türlü gel. Oo, dakikalar geçtikçe arslan öfkeleniyor. Öfkesinin tam doruk noktasında tavşan çıkıp gelmiş. Oo, arslan tavşanı görünce kükremiş.
Neredesin sen? Neden bu kadar geciktin?
Sormayın efendim. Başıma neler geldiğini bilseniz bana hiç kızmazsınız.
Başına ne gelmiş olabilir ki?
Saygıdeğer efendimiz, ben tam zamanında size gelmek için yola çıktım.
Ee?
Şu karşı tepeye çıkıyordum ki...
E ne oldu? Bir şey mi oldu?
Dilim varmıyor söylemeye.
Söyle, korkma. Merakta bırakma beni.
E, efendim, tam yokuşu çıkarken önüme bir başka arslan çıkmasın mı?
Peki sonra ne oldu?
O arslan üzerime atıldı. Dedim ben efendimizin yemeği olarak gidiyorum. Anlatmak ne mümkün. Artık buraların efendisi benim. O aslanın da yakında hesabını göreceğim falan demesin mi?
Deme yahu. Bak terbiyesize.
Ne, ne demezsiniz efendim? Canımı zor kurtardım. Bereket versin ki o sırada bana benzeyen bir başka tavşan oradan geçiyordu. Onu tuttu da ben kurtulup size gelebildim.
Kimmiş bu alçak? Nereden gelmiş? Benim ülkeme göz dikmiş ha? Şimdi ben ona gösteririm.
<laughs> O tavşanı yanına aldı. Ya yedi ya yemedi. İsterseniz size yerini gösterebilirim.
Hemen bana onun yerini göster. Huzurum kaçtı. Önce gidip onu buradan kovayım. Sonra ağız tadıyla seni yerim.
<laughs> Öyle yapın efendim. Sizin ağız tadınızı bozmaya kimsenin hakkı olamaz.
Olamaz. Hemen beni ona götür.
Buyurun efendim, gidelim.
Oo, tavşan önde, arslan arkada yola koyular. Tepeyi inmişler. Düzlükte bir su kuyusu var. Oo, ağzına kadar doluymuş. Suyu da pırıl pırıl. İkindi vaktinde bu kuyuya ulaşmışlar. Tavşan arslanın yanında durmuş ve kaynağı göstermiş.
Bakın efendim, işte orada. Yakaladığı tavşan da yanında.
Ben şimdi ona gösteririm.
Oo, arslan ne yapsa su yüzündeki aksi de aynı şeyleri yapıyor. Arslan fena halde kızmış.
Terbiyesiz. Bir de beni taklit ediyorsun ha? Ben seni boğmaz mıyım?
E, o size saldırmadan işini bitirin efendim. E, Zafer önce vuranın olur. Kavgayı ilk vuran kazanır.
Yerim seni. Yerim.
<laughs>
<laughs> Gerçekten akıllı bir tavşanmış.
Oh ya, arslan kuyudan çıkamadı ve öldü. Oradaki diğer hayvanlar da arslanın şerrinden kurtulmuşlar.
Oo, bak ama sevgili kardeşim, aslana hiçbir zarar vermeden öküzü yok edebileceksen et. Ben de kabul ediyorum ki bu öküz huzurumuzu bozdu. O aradan çekilmedikçe biz mutlu olamayacağız ama...
Oo, aması ne kardeşim?
Oo, eğer arslan kralımıza zarar verirsen bu ikimizin de sonu olur, unutma. Oo.
Oo, emin ol ki arslana bir zarar vereceğim. Tam tersi, iyi bir ziyafet çekeceğim ona.
Dimne planını uygulamaya başlamış. Aradan günler geçmiş. Bir türlü arslana uğramamış. Sonra yalnız anını yakalamış ve fırsatı değerlendirmiş.
Nerelerdesin yahu? Epey zamandan beri neden gelmedin? Hiç görünmedin. Seni benden alıkoyan nedir? Hayırdır inşallah.
Oo, hayırdır efendim. Hayır olsun inşallah.
Yoksa bir şey mi oldu?
Ay yo, ne olsun ki? Hmm, gerçi olmadı da ya. Hmm.
Çıkar şu ağzındaki baklayı Dimne. Ne oldu söyle.
Oh, eğer konu sizin hayatınızla ilgili olmasa söylemezdim ama ne sizin ne de askerlerinizin hoşlanmayacağı bir şey oldu.
Neymiş olan? Söyle hadi.
Oh, dilim varmıyor efendim. Hani ağzından yel alsın derler ya, öyle bir şey. Çok fena sözler.
Çatlatma insanı Dimne. Hadi söyle.
Oh, ah efendim sormayın. Öyle bir söz ki ne dinleyenin hoşuna gider ne de söyleyecek olan söyleyebilir. O cesareti bulam. Oh, efendim beni bağışlayın. Huzurunuzu bozmamak için söylemeyeyim.
Yapma Dimne. Ok yaydan çıktı bir kere. Söylemezsen daha çok huzurum bozulacak.
Oh, sırf sizi huzursuz bırakmamak için söyleyeceğim efendim.
Söyle hadi.
Aa, fakat ya bana inanmazsanız?
Söyle Dimne, sabrımı taşırma.
No, siz benim saygıdeğer kralımsınız. Bugüne kadar beni tanımışsınızdır efendim. Bunu size iletmek aslında benim görevim. Söylemezsem size ihanet etmiş olurum. Hükümdardan nasihatini ve kardeşlerinden görüşünü gizleyen kendisine ihanet etmiş olur. Oo, kabul etmeyeceğinizden endişe etsem de söyleyeceğim.
İzin ver de ona ben karar verim Dimne. Söyle hadi.
Oo, efendim şevketli hünkârım, çok emin biri bana dedi ki Şetrebe ordunuzun kumandanlarıyla bir toplantı yapmış. Oo, onlara demiş ki, ah efendim ne kadar zorlanıyorum bir bilseniz.
Ne demiş? Şetrebe'nin dediğini söyle.
Oo, Bugüne kadar ben arslanı denedim demiş. Aklını, kurnazlığını, gücünü, kuvvetini ölçtüm ve biçtim. Gördüm ki çok zavallı, güçsüz ve korkak. Oo, bu yüzden pek yakında benimle arslan arasında bir olay olacak.
Deme yahu. Bunları Şetrebe mi söylemiş?
Oo, inanmazsınız dedim ya efendim. Hı? İşte inanmıyorsun.
Peki başka ne demiş?
Hmm, anladığım kadarıyla Şetrebe krallığı ele geçirme hevesine düşmüş efendim. Oo, meğer ne hain ne kalleş biriymiş. Oysa siz ona ne kadar iyilikler yaptınız. Oysa nankörlük ediyor ve kendini size denk görüyor efendim. Oo, düşünebiliyor musunuz bunu?
Düşünemiyorum. Bunu bir türlü aklım almıyor.
Efendim denilir ki hükümdar bir adamın her bakımdan kendini hükümdara denk gördüğünü anlarsa onu öldürmelidir. Şayet bunu yapmazsa öldürülen kendisi olur.
Aklım karma karışık oldu Dimne. Biliyor musun bunu?
Oo, olmaz mı efendim, olmaz mı? Ben kaç gecedir uyuyamıyorum. Gecelerim zindan. Durumu bir an önce size bildirmek zorundaydım. Hmm, kusuruma bakmayın.
Peki şimdi ne yapalım?
Oo, derler ki insanlar üç türlü. Biri dirayetli, biri daha dirayetli, hmm. biri de aciz. Hmm, dirayetli olanlardan biri o kimsedir ki başına bir iş gelince telaşa düşmez. Korkudan kalbi fırlama, soğukkanlı bir şekilde çare düşünür. Daha dirayetli olansa...
Daha dirayetli olan ne yapar?
Oo, daha dirayetli olan, önce davranan ve her ihtimale hazır bulunan kimse bir bela ile karşılaşacağını vukuundan önce bilir. Oo, ve belayı daha ortaya çıkmadan def eder. Acize gelince o da tereddüt, temenni ve oyalanma içinde helake maruz kalır.
Peki ben hangisine benziyorum?
Üç balık hikayesini biliyor musunuz efendim?
Anlat bakayım, biliyor muyum?
yirmi birinci bölümün sonu. Yarın aynı saat.